Selamlar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bugün bugün Skyblocks'a devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Aslında kaldığımız yerden değil, son videodan sonra baya bir değişiklik yaptım. Son videoda böyle burası tamamen bahçeydi filan. Böyle rastgele buralara bir şeyler inşa etmiştik. Onları söktüm. Onları söktüm arkadaşlar. Adamı bu hale getirdim. Sonra sonra bizim bir tane moderatörümüz var. on üç yaşında arkadaşlar. on üç yaşında bir moderatörümüz var. Bu moderatörümün adasına gittim, tamam mı? Bunun adasına gittim. Sonra bunun adasında bir tane farm gördüm. Bizim moderatörümüz farm yapmış arkadaşlar. Dedim ki bunu nasıl yaptın? Geldi bana öğretti bunu nasıl yapacağını falan filan. Bana şunlardan verdi. Bu farmdan yaptım arkadaşlar. Ve burada gördüğünüz gibi şunlardan var. Bunları alıp yıkıyorsunuz, satıyorsunuz. Efsane bir para kasıyorsunuz. O da zaten para kasmış bayağı bir. iki yüz milyondan fazla parası var anasını satayım. İnsanları kandırıyor lan. Oğlum geçen oynuyorduk anasını satayım. Adamlara şey yazıyor. Arkadaşlar balta verene iki milyon para atacağım. O adam baltaya iki milyon veriyor lan. Biz burada on bini zor. Bak parama bak abi, on bin param bile yok lan. dokuz bin. Aha bak Arda Velet bak. Bizim Arda Velet. Bak iki yüz yirmi beş milyondan fazla parası var. Gel adasına gidelim. Açmış mı bana adasını? Aç lan adını. Aç lan Arda adını. Aç çabuk Arda. Aç lan. Arkadaşlar bizim moderatörümüz bu. Eğer bize para verirseniz, biraz Robux verirseniz size satabilirim. Arda iyi moderatörlük yapıyor. Ee, sunucunuzu koruyabilir. Ee, yorumlarda yazın. Arda'yı isteyen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Satıyorum. Ee, fiyatını bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda belli bir fiyat belirlemedik. Ee, siz yorumlarda açık arttırmayla satarız arkadaşlar. Bakalım en, en fazla kim verecek. Gerçekten yazın yorumlara. Deyin ki şu kadar veriyorum. Satacağız. Robux geçerli arkadaşlar. Gerçek para kabul etmiyoruz. Ee, Robux'umuz yoksa oğlum adamı adası kasıyor lan. Baksana döndüremiyorum. Adam öyle bir farm yapmış ki bak anasını satayım bunu. Bunun bunu nasıl yaptın oğlum? Bunu niye yaptın lan? Gel şimdi dur. Arda adasını açmış bana. Gördüğünüz gibi burada da demir farmı yapıyor. Böyle bir değişik bir farm kurmuş. Workbench'ini üçe çıkartmış. Şunlardan filan yapmış. Abi ben burada durmamla adamın adası dönerken bile kasıyor lan. Şundan yapacağız arkadaşlar biz de işte. Ne bak yani. Bir de bak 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 bak. Ben bak bak bak. Özentiliğe bak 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 bak. Bak oğlum bak, yemin ediyorum ben adamda çukur açmıştım. Bu, bunda yoktu. Gelmiş şerefsiz benden bakarak açmış. Bak lan adam. Ulan bak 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 bak. Özentiliğe bak lan. Arkadaşlar Arda'nın e, yorumlara yazın Arda özentim diye bak. Kendi adamı göstereyim. Bak bak bak. Gelin abi kendi adama gideyim. Yemin ediyorum bak, yemin ediyorum. Dedim ki acaba dedim yere build yapabiliyor muyuz diye denedim ve ben kendime böyle bir şey yaptım. Arda Velet geldi benden baktı, benimkini kopyaladı. Arkadaşlar böyle kopyalama olmaz olsun. Böyle böyle şey olmaz arkadaşlar. Her neyse. Şimdi bu bölümde Workbench'imiz iki idi. Onu üçe çıkartacağız. Onda değişik şeyler yapacağız. Ee, ve size bundan bir tane yapmayı göstereceğim.
Çünkü neden olmasın, siz de yapın, siz de gelişin, siz de insanları kandırın. Siz de her şeyi parayla satın alabilirsiniz. Şimdi abi geçen bölümden sonra ben biraz oynadım bu oyunu. Ee, video, video dışında oynadım. Takipçiler falan gelip bana bir şeylerini attılar. Mesela bak Buffalo Core adasının anahtarını atmış, işte şundan attılar, bunun yeşilinden attılar filan. Bunlardan attılar arkadaşlar. Bakın burada işte iki yüz ve iki yüzden fazla, hatta üç yüz tane demir atmışlardı. Ben kullandım birazını. Dur şöyle bir adamızı herkese açalım bizim. Var mı bizim takipçi? Arda'yı açalım abi. Melih'i açalım. Başka var mı bizden? Şu an gelememişler sanırım server dolu diye. İki tane açtım abi. Şimdi bu bölümde gel gel abi. Burayı gördüğünüz gibi kurdum. Şundan bir tane kurdum. Ne işe yaradığını tam çözemedim. Galiba yağlı şeyleri yıkıyormuşuz. Her neyse şundan, şundan vardı zaten. Bunları geçen videodan biliyorsunuz. Şunu kurdum arkadaşlar. Bir tane anvil kurduk. Ee, onu kurduktan sonra şey yaptım. Ee, malzemelerimi demire, demire yükselttim. Nerede abi demir? Şeyim var. Iron pickaxe'im var. Iron axe'im var. Sonra şu zaten vardı. Bir tane wooden sword yaptım videodan sonra. İşte böyle bir şeyler yaptık arkadaşlar. Bir de o farmı yaptım. Bu şekilde geliştirdim kendimi. Totem kullanmayı falan öğrendim. Bu oyunda birazcık e, yeniydim. Bir şeyler öğrendim. Şimdi abi Workbench üçe geçmek için yirmi tane steel rod lazımmış. elli tane stone brick lazımmış. Bir de yirmi tane de maple wood lazımmış. Ben video dışındayken zaten maple ağaçlarımı alıp buraya ekmiştim böyle. Hem bunlar güzel ya, baya güzel, bunları kesmeyi düşünmüyorum. İleride bunları tasarımda kullanırız. Her neyse bunlardan aldım. Odunlarını çıkarttım arkadaşlar. Sonra ee, nerede abi bizim stone cutter'ımız olması lazım. Şu mu stone cutter? Yok bu değil. Stone cutter nerede? Ha buymuş, tamam. Buna bir tane kömür atıyorum. Böyle iki tane atıyorum. Şu otuz yediyi bir elli yapalım abi. Workbench üç için elli tane lazım ya.
Kömür attık değil mi? Aynen atmışız. Gel abi. Şöyle yapalım. Mükemmel olmuş demiş. Aynen mükemmel olmuş. Evet teşekkürler. Da- doğru söylediğiniz için size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dünyada doğru söylemek çok iyi bir şey. Hiç bu, bu konuda hiç mütevazı olamayacağım. Yerim çok mükemmel. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Samet'in yeri ne kadar mükemmel. Birden ona kadar oylayabilirsiniz. Şimdi ee, şunlardan elli tane bir yapalım. Workbench için elli tane gerekiyor ya. elli tanemizi yapalım abi. Bu arada olabildiğince takipçilerden hiçbir şey istememeye çalıştım. Ben hatta bana şunu atayım mı bunu atayım mı para atayım mı falan diye sordular. Ben dedim ki çok fazla bir şey istemiyorum dedim. Çünkü video, videolarda gelişmek istiyorum dedim. Olabildiğince yani az attılar. Şundan sekiz tane atmış. Bunlar çok değerli falan dediler. Ben de o yüzden hayır demedim arkadaşlar. Değerli şeylere hayır diyemem. İşte bunlardan aldık. Bu şekilde bir gelişmemiz oldu. Şimdi elli geçtik sanırım aynen. Şun, şunları gelsin elli geçiyoruz. yirmi tane maple wood, elli tane e, stone brick lazımdı. Bir de ne abi niye? Aa kömür bitmiş lan. Ulan kömür bitmiş lan. Atak bir tane daha. Belki pişer. Of alalım. Heh tamam elli geçtik şu an. Sen yürü git lan.
Dur dur Arda'nın adasına gidelim. Arda'nın adasında bir sürü demir var lan. Arda'dan demir çalak. Gel gel Arda'nın adasına gidelim. Arda'da oğlum adamın adası kasıyor ya. Gel demir, Arda'dan demir istek. Arda kaç tane de? Steel rod istek lan direkt.
Arda Steel Rod var mı? Steel Rod varsa versin lan bize. on tane, on tane versin. Adamın iki, lan kaç parası var? iki yüz yirmi beş milyon param var lan cimri. Bakın arkadaşlar, cimri gördüğünüz gibi. Steel Rod versin. Yapıyor mu? yirmi tane falan versin. Yok, yirmi tane vermesin. Birkaç tane, kaç tane var? Kaç tane var acaba? Dur. Bir tane, bir tane. Oğlum bir taneyi ne yapayım lan? Daha versene. Arkadaşlar böyle bir cimri olmaz olsun. Ver ver. Ver ver. Ver abi, yirmiye, yirmiye yakın yapalım. Ver ver. Steel Rod alalım abi. Steel Rod'lar güzeldir. Ver abi. Dur bir tane de şu, ha şunu da aldık. beş tane oldu, bize yirmi tane lazım. Lan cimrilik yapma, ver lan. Workbench tier üç yapacağım. Hadi. Ver. Demiri kal. Ulan ben şunlar alamadım lan. Bana build açsa var ya alırım ha. Alabiliyor musun? Alamıyorum galiba. Build'i kapalı değil mi? Aynen kapalı. Abi şöyle bir sistem yapacağım ha. Bak Workbench üçe geçtikten sonra şöyle bir sistem yapacağız. Her şeyimizi Arda'dan kopyalayarak yapıyoruz. Steel Rod. Kömür yok. Kömür bende de yok lan. Kömür nereden satın alıyoruz? Dur bir şey, şehirden mi satın alıyoruz? Dur. Kömür almaya gidelim. Kömüre gidek arkadaşlar. Kömür şehirden mi satın alıyoruz bakalım. Kazarak mı geliyor yoksa kömürden mi satın alıyoruz? Bizden olan varsa adaya davet edek. Buradan kömür alabiliyoruz mu? Kömür yok. Kömür nereden alınıyor? Dur. Burada alacak bir şeyimiz yok. Abi bu arada şunlardan, e, şunların kullanmayı öğrendim. Burada görevleri falan varmış. Bak yapmışım mesela bunu. İşte bu görevleri yaptıkça bize bir şeyler veriyormuş. Bunları öğrendim ilk videodan sonra. Şuradan blok almayı öğrendim. İşte bir şeyler satmayı falan öğrendim. Para çantaları varmış, onları öğrendim. Sonra şu adaya nasıl gideceğimi öğrendim. Oraya da birazdan gideriz. Hadi abi Arda Steel Rod ver ya. Workbench üçe geçmem lazım. Hadi. Şu, bu arada Arda onu yaparken Wor-, Aa, Workbench üçe geçmeden şundan yapamayız. Şundan yapıp size bundan bir tane nasıl yapabileceğinizi öğretecektim. Bundan nasıl yapacağınızı öğretecektim. Ben şöyle uzaktan tutayım abi, siz bakın. Sizde malzemeler varsa yaparsınız. Bak şöyle gezelim. Bir, bak en alttaki konveyörü böyle dümdüz koyuyorsunuz. Buraya gelen havuçlar, yukarıdan düşen buraya gelen ha-, lan kaldım lan burada. Adama geri dönmem lazım. Arkadaşlar yukarıdan düşen havuçlar buraya doğru en şeyin içine giriyor. Bu dolduğu zaman toplamanız lazım, yoksa böyle dışarı sarkıyorlar. Bunları kapatalım. Heh. Bu böyle bunun içine giriyor. Şurada adamızı açacağımız başka kişiler var mı?
Bunu açalım. Mehmet'i açalım. Başka Kaptan Pro bizden mi lan? Bilmiyorum, mesajını görmedim. Her neyse. Abi bak, yukarıdaki havuçlar, dur şunu alalım. Yukarıdaki havuçlar buradan düşüp buraya geliyor. Bu buradan götürüyor. Bunun içine atıyor. Bunun içinden böyle topluyorsunuz. Ee, bunu kat kat yapıyorsunuz. Şuradan en tepeye çıkalım. Ortasını boş bırakıyorsunuz. Bu totemler etrafındaki havuçları toplayıp şu konveyörün üzerine atıyor. Bu da onu buradaki boşluğa atıyor. Sonra topladığı havucun tohumunu tekrar ekiyor. Bu şekilde bir döngüyle bir şeyler yapıyor. Sizin burada tek yapmanız gereken şey şu.
Oo kömür alırım abi, alırım abi. Kömür alırım abi. At at at, aferin, aferin, at. Oğlum bunları var ya bak, video dışındayken videoda, videodayım diye kandırsam bana her şeyi atarlar ha. Bana önce soruyorlar abi videoda mısın diyor. Videodayım diyor, hemen her şeyi atıyorlar böyle. Böyle hemen atıyorlar demirleri falan. Bak bu taktiği yapacağım arkadaşlar. Video dışındayken videodayım deyip sizin her şeyinizi alacağım. Çünkü neden olmasın. Şimdi şu, abi Stone çok fazla vermeyin ya. Oo demir alırım bunları. Abi alması da çok zor ya. Oğlum geçen videoda ben şey demiştim. Bu havuçları falan toplamanın kolay bir yolu yok mu diye, bu totemler topluyormuş. Bunları öğrendim video dışındayken. İlk, ilk bölümde birazcık mallık yapmışım arkadaşlar. Elle toplayıp ama olsun. Geç olsun güç olmasın öğrendik. At abi at at at. At at at. Abi bu kömürleri almanın parayla mı alıyoruz yoksa bunları kazarak mı alıyoruz? Hiç fikrim yok. Demirleri kazarak alıyoruz. Madenden. Şu, o adam demir atıyor. At lan at at. Adamsın be. Adamsın be. Adamsın be. Gel gel gel. Ver şunları.
Alalım abi. Oğlum boğazım kurudu lan konuşmaktan. Bir şeyler içeceğim anasını satayım burada. Siz bak bak sinirlendirmeyin, sizler için video çekiyoruz arkadaşlar. Hemen şimdi like atın, bak boğazım kurudu, az da kötü şeyler olabilirdi. Çok kötü şeyler olabilirdi bak, hep size video çekebilmek için. Hep size video çekebilmek için arkadaşlar. O yüzden hemen şimdi like atın, yoksa yoksa çok kötü şeyler olur. Ben de bir şeyler için boğazım kurudu lan. Arkadaşlar boğazımdan sadece su geçti, yanlış anlamayın. Onun sesiydi az önce, baştan söyleyeyim. Yorumlarda ee, Samet ağzını alıyor yazmayın. Şimdi arkadaşlar şunları toplayalım. Ş- Oğlum atma lan, daha toplayamıyorum anasını satayım lan. Bir de taş atıyor. Taşlarını al lan, istemiyorum taşları. Neyse istiyorum, ver. Bunlar parayla alınıyor. Gel neyse, daha başka bir şey istemiyorum. Biz ne yapacaktık anasını satayım? Arda Steel Rod. Arda Steel Rod at lan. Oğlum Arda'ya bak, Arda Arda'dan bir şey isteyip yapmayınca modluğunu alırım diyorum, her şeyi yapıyor, tamam mı bak. Arda'dan şu an yüz milyon istesem atar. Ama istemeyeceğim, çok şerefsiz olmayalım. Abi Mehmet ne yapıyorsun anasını satayım, bütün paranı bana veriyorsun. Mehmet'in kaç parası var lan? Mehmet'in benden az parası var anasını satayım, adam benden çok şeye sahip. Neyse Arda, Arda'nın adasına gidek gel. Arda'nın adasına gidek. Steel Rod atsın. Arda, Arda neredesin lan? Oğlum Arda Steel Rod at. Dur. Bende kaç tane demir var? Burada yapabilirim aslında. Steel Rod yapabiliyorum değil mi? Aynen yapabiliyorum. Kaç tane yapabiliyorum? üç tane yapabiliyorum sadece. Aynen. üç tane yapalım abi.
Tamam, Arda atacak abi, bir işi var sanırım. Şu alabiliyor mu lan demirleri? Arda build açsın lan Arda. Aa Arda Arda build açsın, Arda'nın demirlerini çalak lan. Oğlum ben bu demirlerle sirot kendim yaparım. Build açınca bunları alabiliyoruz mu arkadaşlar? Hiçbir fikrim yok. Oğlum build açınca ne oluyor? Şunları mı koyabiliyoruz? Oğlum Arda Arda build açsın lan. Arda build açsın hadi. Aç aç.
Aç aç. Hadi hadi. Nasıl? Bu
Build açınca ne oluyor? Hiçbir fikrim yok yani. Build açınca galiba şunları alabiliyorum. Alabiliyorum değil mi? Build aç açarsa eğer. Hadi abi aç lan. Ya açmıyor ya. Oğlum build açsa demirlerini çalacağız lan. Oğlum şundan yapmak istiyorum. Hadi aç. Heh. Şunları alabiliyor mu? Aa alabiliyorum, tamam aldık. Gel. Tamam tamam. Arda görmedi hiçbir şey. Tamam Arda Arda diyelim ki sana şöyle bir şey yaptık diyelim, gel. Gel dur dur Arda bak şimdi bak bak şah, şahreserime bak, şahreser. Bak. Arda'nın demirlerini çaldık. Arda'ya güzel bir build yapalım arkadaşlar. Arda Arda'ya bu build'i armağan ediyorum. Arda'ya güzel bir delik hediye edelim arkadaşlar. Biraz daha demiri varsa alalım. Arda'dan demirleri aldık, tamam. Anvil. Anvil nerede abi? Ulan bak var ya, Arda o kadar şerefsiz ki videoda olmasaydım açmazdı. Neyse. Şunları yapalım. Bir tane daha yapalım. Kaç tane steel rod'umuz oldu? Abi on tane oldu. Daha fazla olmuyor.
Belki farklı var lan. Sonra on tane daha lazım. on tane daha verirlerse workbench yapabiliyorum. Arda'dan demir çalalım hala. Arda'nın ihtiyacı yok çünkü. iki yüz yirmi beş milyon parası var anasını satayım. Bir şey olmaz. Robin Hood gibi arkadaşlar. Zengini alıp fakire vereceksiniz, tamam mı böyle? Ver ver steel rod ver ver ver. Ver steel rod ver. Hadi. Ver lan. Oğlum versene lan.
Hadi lan. Aa Arda bana build açtı. Ben bunu alıp kendi adama koyabiliyor mu? Aa. Anasını satayım. Aldım lan ben bunu. Yürü git lan. Şerefsiz. Ben bunu da alıyorum lan. Bunu da alıyorum lan.
Oğlum Arda'dan bunları al <laughs> alabiliyorum lan. Bu ilde <laughs> Oğlum bunları alalım lan. Bunu, al lan, al bunların hepsini. Bu ilde açtı şerefsiz. Bir şey olmaz. Arda iki yüz yirmi beş milyon parası var anasını, on milyon verir birini alır bunları. Şunları da alak. Oğlum yemin ediyorum bilmiyordum bak var ya. Ben her şeyi videoda öğreniyorum. Video dışında çok az oynuyorum arkadaşlar. Oo bunlar ne lan? Aa nasıl yapıyor? Bunları nasıl yaptı? Ş- şunu alayım. Workbench tier üçünü soruyor. Şerefsiz, Steel Rod'u alsaydın kendime yapacaktım. Atmadım, ben de seninkini çaldım. iki yüz yirmi beş milyon param var. Git başkasından alırsın lan. Arkadaşlar yorumlara yazın, Arda iki yüz yirmi beş milyonu sizce bana atmalı mı? Hemen yorumlara yazın. Sizin yorumlarınıza göre karar veriyoruz arkadaşlar. Bizim biz kendi bak biz kendimiz karar vermeyi bilmiyoruz, tamam mı? Siz yorumlara ne yazarsanız biz onu yapıyoruz. Yorumlarda şimdi Arda, şunu alsam mı acaba? Neyse almayacağım. Arda Arda build'ini neyse gide kendi adamımız artık. Workbench tier üçümüzü kuralım. Abi adamımızı build'imiz kapalı, tamam. Herkese build'imiz kapalı. Kendimize kuracağız şimdi onu. Ee, workbench. Heh, buradalar. Hepsi burada abi, gel. Gel şunu kuralım. Güzel, güzel. Tamam abi. Tamam gel gel gel. Arda'nın totem şeyini de buraya kurak mı lan? Gel. Arda'dan aldığımız şunları koyalım. Totemimizi de koyalım. Tamam. Şimdi abi nasıl yapacağız? Şöyle şu tarafa doğru mu yapalım? Bu taraftan yapalım. Şöyle. Böyle bir, iki, üç. Şu ağaçlardan uzak tutmaya çalışıyorum. Çünkü şey olduğu zaman büyümüyorlar. Ama ağacın dibine girdi anasını satayım. Yani yürü git, Steel Rod attı. Arda'yı kapatıyorum adamı arkadaşlar. Böyle bir şey ol- Arda izinsiz geliyor adama. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce Arda adama izinsiz mi geliyor? Hemen bunu da yorumlara yazın. Ben okuyacağım. Hepsini okuyacağım, tamam mı? Nereye kuralım? Şu, şuraya kuralım mı? Bu, buraya kuralım lan. Buraya hiçbir şey kurmamışız. Nereye kurak ki? Şöyle kuralım. Tamam gel abi kur. Kur kur kur. Tamam buraya kurdum. Şimdi gel şunu kuruyoruz. Bir de bir de endüstri şeyi kuracağız. Endüstri sandığı vardı. Nerede? Heh, endüstriyel. Ko- koy- koyalım abi şunu da. Tamam. Şimdi abi gel. Nerede totem? Heh. Kömür totemi. Kömür totemi şuraya bir tane koydum. Bunun içine kömür mü atıyordum? F'le açtım, tamam, bir. Atamıyorum kömür. Ee, ne olacak şimdi? Ben şu an hiçbir şey anlamadım. Köm acaba kömürü şey mi yapacağız? Böyle mi atıyorum acaba? Hiçbir fikrim yok. Cidden. Buraya, bu, ha tamam, şu an anladım. Bunun içine atacağım kömürü. Aynen, bunun içine atacağım.
Kömürü bunun içine attıktan sonra bu çalışır durumda. Şimdi dur. Şunu alalım. Şunu önüne kuracağız. Gel abi. Nerede? Iron Totem var. Şunu alalım. Şunu çekelim. Evet, Iron Totemimizi de alalım. Bunlar kaç para hiç bilmiyorum ha. Şu Iron Totemleri şuraya kuracağım. Bilmiyorum neden kurduğumu ama onda öyleydi. Sonra bir de kömür. Kömürleri buraya koyacağız galiba. O da kömür dengesini sağlayacak değil mi? Nereye ku-, buraya, buraya mı kuruyorum? Nereye kuruyorum? Kömür dengesini nasıl sağlayacağım ki? Şöyle mi? Bunun içine kömür attım. Tamam. Demirlerimi de atalım. Şunlara iron verecek miyim? Bunlar elde ediyor mu? Bunun içine ne atılıyor ki? Oldu sanırım. Bir şeyler yapılıyor ama anlamadım. Dur. Bir şey, bir şeyler oluyor. Bir, bir şeyler oluyor. Bunlar attı demirleri. Hah, çıkıyor abi, efsane. Efsane. Demir, artık demir üretebiliriz. Artık sonsuz demir üretebiliriz. Bu, oha, bu nereden geldi lan? Abi bu, bunlar mı yapıyor acaba? Çok iyi lan. Sen ne yapıyorsun lan Mehmet? Bu, bugün, bugün çok iyi şeyler yaptık arkadaşlar. Arda'dan bunları çaldık. Umarım hakkını helal eder. Arda Arda'dan özür diliyorum bunları çaldı. Ya da niye özür diliyorum anası? iki yüz, bak abi iki yüz yirmi beş milyon parası var. Şerefsiz. Versene lan. Dur, adamızı gelecekler var mı? Adamızı açalım arkadaşlara. Arda'yı açmıyoruz. Sana açalım. Harun'u açalım. Bunu açalım başka. Herkese açalım. Arda hariç herkese açalım lan. Gel. Arda'yı açmıyoruz çünkü Arda bizim eşyalarımızı çalıyor. Gel tamam. Bu videoda, bu videoda gerçekten güzel şeyler yaptığımızı düşünüyorum. Workbench'imizi tier üçe yükselttik. Hem de hi-, sıfır bakın arkadaşlar. Hiç, hiç zorlanmadan üçe yükselttim. Bu böyle basit bir şey yok. Oo, yıkama makinesiymiş lan. Bu geçen sonraki bir sonraki videoda bunlarla ilgilenmeyi düşünüyorum. Bunların ne işe yaradığını filan öğreniriz. Bunları yaptım arkadaşlar. Ee, sonra şunu yaptım. Ee, buradan havuçlarımız çıkıyor böyle. Bunları satabiliyoruz. Ama yıkıyor muyuz bilmiyorum. Gel şu, hatta şu elimizde olan şeyleri satalım. Gelin bir satalım bunları. Arda yürü git lan. Ar- arkadaşlar Arda bizim eşyalarımızı çalıyor diye almıyorum. Yanlış anlamayın. Şimdi gidek abi. Gel. Şuradan satalım. Güzel bir para elde edelim. Kaç param var? on bine yakın param var. Şimdi abi şunu seçelim. Hepsi ne kadarmış? dört yüz elli beş. Çöp. Gel hepsini seçelim. Oo, on iki bin çok iyi. Abi havuç. Havuç çok iyi bir gelir. Bunu da, bunu da satalım. Soğanım ne kadar? Soğanım üç taneymiş, kötü. Üzümümüz var. Abi ben balıkçılık yapmak istiyordum. Balıkçılık yapalım lan. Gel. Bir tane balık oltası inşa edelim. Çünkü çok merak ediyorum. Hiç yapmadım. Oo, burada kömür çıkartıyor bu, çok iyi.
Gel abi. Şuradan hemen bir balık oltası yapalım. Sanırım yeterli malzemem var. Şurada balık... Aha. Heh, yapabiliyorum. Tamam. Sadece wood gerekiyormuş. Bir de bunun bait'i vardı. Nerede abi? Bait bulamıyorum. Üç. Burada bait bulabilirim sanırım. O deminki birdi. Bait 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 bait. Heh, bait bait de bulduk. Aa, carrot. Havucumuz yok. Oğlum bırakmayın lan. Pisletmeyin lan elimi. Gel şurada alalım. Üç tane. Hop bait. Tamam abi, bait de yapabiliriz şu an. Bait'imizi de yapalım. Şimdi nasıl kullanacağımı öğrenmem lazım. Gel abi. Şunları atalım. Oltam nerede? Oltayı arıyorum. Oltam burada. Bait'i nasıl kullanacağım? Bait'i nasıl kullanıyoruz? Tamam, oltam var. Gide, gidelim atalım bakalım. Ha, şu an attım oltamı galiba. Şu anda çektim, tamam. Tamam, şu an at, atmayı falan öğrendim abi. Şu Arda şurada boş yapıyor. Şu çiti kapatalım arkadaşlar. Saçma sapan şeyler yazıyor. Böyle şeyler olmaz, olmaz ya. Bir iftira atıyor arkadaşlar. Siz şahitsiniz. Ya şunu atalım. Yem, yem nasıl atıyoruz? Attı, attım değil mi şu an yem? Bir şeyler oldu. Gelin abi. Nasıl balık tutacağım? Şunları mı değdireceğim?
Abi balık tutamıyorum lan. Aha geliyor, dur. Bu geliyor galiba. Hah, tuttum, tuttum mu? Hiç balık tuttum mu? Hiç haberim yok lan. Bakalım şuradan. Balık. Dur geliyor, geliyor, bak bak bak. Geldin mi? Ne oldu şimdi? Tuttum. Aha tuttum. Abi tuttum lan, balık tuttum lan. Gel şuraya da bir atalım. Buraya da gelsinler. Hadi bakalım gel. Gel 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 gel. Aha Mehmet mi geliyor? Evet. Arkadaşlar hadi gel lan balık. Aha gel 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 gel. Adamsın be. Aa oynatmasaydım keşke. Gel. Tut abi hadi tut tut ucunu. Helal. Catfish. Kedi balığı yakalamışız arkadaşlar. Şunu da tutalım gel. Şuraya da atalım şöyle. Gel abi yakınsın. Hadi gel abi. Seni de tutmak istiyorum. Haruncan'ı tuttuk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak bakın bak balığa bak. Neyse. Gel a- Nereye gitti? Aa balık oraya çıkıyor lan. Ne oldu? Tuttum. Ah be tutamadım. Neyse. Bu kadar yeter. Bunları direkt yiyebiliyor muyum? Bunları ne için kullanıyoruz hiçbir fikrim yok. Neyse. Abi gelin. Son olarak şuradaki adaya gidelim. Buraya gitmeyi de öğrendim. Şuradaki adamdan bir tane anahtar satın alıp gidiyormuşuz. Gel abi. Gidelim buraya. Şundan hemen satın alalım. Şuradan. Buradan alıyormuşuz. Hatta on tane satın alalım. Sonraki seferlerde gerek kalmasın. Şuraya gidelim. Satın aldıktan sonra buraya geçiyoruz. Sonra buranın ilerisinde de Buffalo Core adası mı ne varmış? Buraya da gidebiliyorum. Çünkü bana ee, daha önceden takipçilerim e, videonun başında söylediğim gibi anahtar atmışlardı. Nereden şu an bulamıyorum. Heh buldum. üç tane var. Bir tanesini kullanalım bu videoda. Ne olacak yani? Gel abi gidek. Bir tanesini kullanalım. Yer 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 yer. Buffalo Core'a gittik. Buffalo Core'dayız şu an. Oo, bunlar kri- Bu ne lan? Ananı satayım. Oğlum ben bunu kristal demiri ananı satayım. Aa vura- vuruyorum. Dönerek vuruyorum. Tamam ölme ölme karakter ölme. Abi abi öldüm. Ö- öleceğim kaç. Kaç. Abi efsane lan bu ada. Bu adanın ilerisine gidebiliyor muyuz peki? Başka ada var mı bu adadan sonra? Canım doluyor mu bir de? Dur sen gelme. Aa sen burada kalmışsın senin. Aha düştü aşağı geri zekalı.
Canım doluyor galiba. Biraz canımın dolmasını bekleyelim burada. Canım dolsun. Başka ada yok sanırım bundan sonra. Bu son ada. Bu son ada gibi. Lan gel. Ananı satayım, git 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 abi. Canımı balıkla mı yeniliyorum? Ye. Yemiyor. Abi seni öldürmek istiyorum ya. Seni nasıl öldürebilirim ki? Abi beni öldürdü ya. Kılıcım gitti mi? Yo, kalmış burada. Tekrar geri gidek mi? Aa aynen, ölünce şey oldu. Dur, şehri, şehre direkt gidemiyoruz değil mi? Buna değmemiz lazım. Bence şey oluyor arkadaşlar. Dur şuradan demirlerimizi alalım. Burada ne oldu? Kömür mü bitti? E kömür üretmiyor muydu kömür totemleri? Neyse. Gidek abi. Niye gitmiyoruz? Şunu kapat. Kır. Abi ya internetim gitti, lanet olsun ya. Arkadaşlar ya böyle bitirmek istemezdim videoyu ama mecburen bitirmek zorundayım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Yorumlarda bana bu oyunda bilmediğim şeyleri yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Öğrenmek istiyorum. Bu oyunu gerçekten sevdim. Daha fazla videolar için aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.